Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Fetih Suresi. Bu surenin Kıtal, Muhammed Suresi'nden sonra konulmasının güzelliği aşikardır. Çünkü fetih, savaşa bağlı bir zaferdir. Bir hadis-i şerifte varid olduğu üzere bu sure, Allah'ın peygambere ve müminlere nasıl muamele yapacağını, fetih sebebiyle Peygamber aleyhisselamın geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlayacağını, mümin erkek ve kadınları cennete koyacağını açıklamaktadır. Ahkaf suresinde bana ve size ne yapılacağını bilmem ayetiyle ne yapılacağı müphemdi. Dolayısıyla bu sure Ahkaf suresiyle bu yönden irtibatlıdır. Fetih suresinin meali. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Resulüm, gerçekten biz sana ardı ardına gelecek nice fetihlerin öncüsü ve müjdecisi olarak apaçık bir fetih ihsan ettik. Böylece Allah senin geçmiş ve gelecek tüm günahlarını bağışlayacak, üzerindeki nimetini tamamlayacak ve seni dosdoğru bir yola eriştirecektir. Şanlı, şerefli bir zaferle sana yardım edecektir. O Allah, imanlarına iman katmaları için müminlerin kalplerine sekinet, huzur ve itminan indirdi. Göklerin ve yerin orduları yalnızca Allah'ındır. Allah her şeyi hakkıyla bilen, her hükmü ve işi hikmetli ve sağlam olandır. Böylece Allah mümin erkek ve mümin kadınların günahlarını örtecek ve onları ebediyen kalmak üzere içinden ırmaklar akan cennetlere yerleştirecektir. Allah katında en büyük başarı ve kurtuluş işte budur. Diğer taraftan Allah hakkında kötü zanı besleyen münafık erkeklerle münafık kadınları ve müşrik erkeklerle müşrik kadınları da cezalandıracaktır. Müslümanlar için istedikleri kötülük çemberi kendi başlarına geçsin. Allah onlara gazap etmiş, onları rahmetinden kovmuş ve onlar için cehennemi hazırlamıştır. Ne kötü bir dönüş yeridir orası. Göklerin ve yerin orduları yalnızca Allah'ındır. Allah, kudreti daima üstün gelen, her hükmü ve işi hikmetli ve sağlam olandır.
Resulüm, şüphesiz biz seni bir şahit, bir müjdeci ve bir uyarıcı olarak gönderdik. Ta ki ey insanlar! Allah'a ve Resulüne iman edesiniz, onun dinine ve peygamberine yardım edesiniz, ona ve peygamberine saygı gösteresiniz ve onu sabah akşam tesbih edesiniz. Resulüm, sana beyat edenler gerçekte Allah'a beyat etmektedirler. Allah'ın eli onların beyat için uzanan elleri üzerindedir. Artık kim beyatını bozarsa ancak kendi zararına bozmuş olur. Kim de Allah'a verdiği sözde durursa, onun gereğini getirirse, hiç şüphesiz Allah ona yakın bir gelecekte büyük bir mükafat verecektir. Hudeybiye seferine katılmayıp geride kalan bedeviler sana gelip, Mevlamız ve evlatlarımız bizi oyaladı, seferden alıkoydu. Ne olur bizim için Allah'tan bağışlama dile diyecekler. Onlar gönüllerinde olmayanı dillerinin ucuyla söylüyorlar. De ki, eğer Allah size bir zarar vermek veya bir fayda sağlamak istese, ondan size gelecek şeyi kim engelleyebilir? Doğrusu Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Aslında siz, peygamberin ve müminlerin müşrikler tarafından öldürülüp bir daha ebediyen ailelerine geri dönmeyeceklerini sanıyordunuz. Üstelik bu kuruntu gönüllerinizde iyice allanıp pullanmış ve pek kötü bir zanna kapılmıştınız. Böylece helaki hak eden bir güruh olup çıkmıştınız. Kim Allah'a ve peygamberine iman etmezse iyi bilsin ki biz kafirler için çılgın bir ateş hazırlamışızdır. Göklerin ve yerin mutlak mülkiyeti ve hakimiyeti Allah'ındır. Dilediğini bağışlar, dilediğine azap eder. Allah çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Siz Hayber'deki ganimetleri almaya gittiğinizde Hudeybiye seferinden geri kalanlar, bırakın biz de sizin peşinizden gelelim diyecekler. Onlar Allah'ın hükmünü değiştirmek istiyorlar. De ki, siz bizimle asla gelemezsiniz. Çünkü Allah daha önce hakkınızda böyle buyurdu. Bu kez aslında siz bizi kıskanıyorsunuz diyecekler. Bilakis onlar meselenin özünü kavrayamayan anlayışı kıt kimselerdir. Seferden geri kalan o bedevilere de ki, siz yakında çok kuvvetli ve savaşçı bir millete karşı savaşmaya çağrılacaksınız. Ya savaşı kazanıncaya veya ölünceye kadar onlarla savaşırsınız yahut onlar kendiliğinden teslim olup boyun eğerler. Eğer emre itaat ederseniz Allah size güzel bir mükafatı verecektir. Yok eğer önceden döndüğünüz gibi yine dönerseniz sizi can yakıcı bir azapla cezalandıracaktır.
Savaşa katılmama hususunda köre günah yoktur, topala günah yoktur, hastaya da günah yoktur. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse Allah onu altlarından ırmaklar akan cennetlere yerleştirecektir. Kim de yüz çevirirse onu da can yakıcı bir azapla cezalandıracaktır. Muhakkak ki Allah Hudeybiye'de o ağacın altında sana beyat ettikleri sırada o müminlerden razı oldu. Onların kalplerindeki ihlas, temiz niyet ve içten bağlılığı gördü. Bu sebeple üzerine sekinet, huzur ve itminan indirdi. Onları yakında gerçekleşecek bir fetihle mükafatlandırdı. Onlara elde edecekleri pek çok ganimetler de nasip etti. Allah, kudreti daima üstün gelen, her hükmü ve işi hikmetli ve sağlam olandır. Allah size elde edeceğiniz daha pek çok ganimetler vaat etti. Şimdilik size bu ganimetleri verdi ve düşman toplulukların ellerini üzerinizden çekti ki, bütün bunlar Allah'ın müminlere olan vaadinin doğruluğuna bir delil olsun ve sizi her konuda dosdoğru bir yola eriştirsin. Henüz elde edemediğiniz daha nice ganimetler ve nimetler vardır ki, Allah onları ilmi ve kudretiyle kuşatmış ve bunları size vereceğini takdir buyurmuştur. Allah her şeye hakkıyla güç yetirendir. Eğer o kafirler beyat sonrası Hudeybiye'de sizinle savaşsalardı, elbette arkalarını dönüp kaçacaklardı. Sonra da kendilerine ne bir dost ne de bir yardımcı bulabileceklerdi. Allah'ın öteden beri uygulanan kanunu böyledir. Allah'ın kanununda asla bir değişiklik bulamazsın. O Allah ki Mekke'nin göbeğinde size o kafirlere karşı zafer nasip ettikten sonra onların ellerini sizden, sizin ellerinizi de onlardan çekti. Allah bütün yaptıklarınızı çok iyi görmektedir. Mekkeli müşrikler inkarda direttiler ve sizi Mescid-i Haram'ı ziyaret etmekten ve bekletilmekte olan hediye kurbanları da kesim yerlerine ulaşmaktan engellediler. Eğer Mekke'de kendilerini henüz tanımadığınız mümin erkeklerle mümin kadınlar olmasaydı, bunları bilmeden ezmeniz ve bu yüzden üzüntü ve zarara uğramanız ihtimali bulunmasaydı, Allah ellerinizi birbirinizden çekmez, savaşarak şehre girmenize engel olmazdı. Ancak dilediği kimseleri rahmetine eriştirmek için Allah sizin elinizi onlardan çekmiştir.
Şayet onlar birbirlerinden iyice seçilmiş ayrılmış olsalardı, onların kafir olanlarını elbette can yakıcı bir azaba uğratırdık. O zaman inkar edenler gönüllerinde o taassubu, o cahiliye taassup ve gururunu alevlendirirken, Allah da peygamberinin ve müminlerin üzerine sekinetini, huzur ve itminan duygusunu indirdi ve onların takva sözüne tutunmalarını nasip etti. Zaten onlar buna pek layık ve ehildiler. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Şüphesiz Allah, Resulünün gördüğü rüyayı gerçekleştirecek, doğru çıkaracaktır. Allah'ın izniyle siz, kiminiz başını tamamen tıraş ettirmiş, kiminiz saçlarını kısaltmış olarak korkmadan ve tam bir emniyet içinde Mescid-i Haram'a gireceksiniz. Allah sizin bilmediğinizi biliyor. Onun için size Mekke'nin fethinden önce yakında gerçekleşecek bir başka fetih daha nasip etti. Resulünü bütün dinlere üstün kılmak üzere hidayet ve hak dinle gönderen O'dur. Buna şahit olarak Allah yeter. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Beraberinde bulunan müminler kafirlere karşı çok sert ve tavizsiz, kendi aralarında gayet merhametlidirler. Onları görürsün. Cemaat ile rükû ve secde ederek Allah'ın lütuf ve hoşnutluğunu ararlar. Secde izinde meydana gelen nişanları yüzlerindedir. Onların Tevrat'taki vasıfları budur. İncil'deki vasıfları da şöyledir. Onlar filizini yarıp çıkarmış, derken onu kuvvetlendirmiş, derken kalınlaşmış, gövdesi üzerine dikilmiş bir ekine benzerler ki bu ziraatçilerin pek hoşuna gider. İşte Allah her devirde böylesine güçlü ve dirençli müminler yetiştirerek onlar sayesinde mazlumlara kan kusturan kafirleri öfkelendirip çileden çıkarır. Allah bunlar arasından iman edip salih ameller yapanlara bağışlanma ve büyük bir mükafat vaat etmektedir.